Öncelikle hepimiz burada çevremize, doğamıza, parkımıza sahip çıkıyoruz. Bir Mersin'de yaşayan bir kardeşiniz olarak teşekkür ediyorum. İşin esasında eğer burayı doldurup da limanı genişletecek olurlar ise Atatürk Parkı'nın artık varlığından da söz edemeyeceğimiz gibi Mersin'in silüeti de, ön yapısı da bozulacak. Artık konteyner dağlarından Mersin'i göremeyeceğiz. Ha, şunu diyorlar, Mersin'e liman olmasın mı, liman genişlemesin mi, yatırım olmasın mı? Bize diyoruz ki Mersin'e yatırım doğru olsun, çevreyi, doğayı katletmeden olsun. Hemen doğuda vatanımıza, milletimize daha çok vergi ve gelir kazandıracak yapılması gereken bir konteyner aktarma limanı var. Buradaki genişleme çabasının amacı yeni bir liman yapılmasını, Mersin'e yeni bir liman yapılmasını engellemek ve MIP'nin tekel olmayı devam etmesini sağlamak. Biz ranta karşıyız. Parkımıza dokunmasınlar. Gerekirse yapılacak projeler var. Hazır ikinci limanla ilgili. Onu yapsınlar ve MIP değil, devlet kazansın. Halkımız kazansın diyorum. Şahsım adına ve bir Mersin'de yaşayan bir kardeşiniz olarak, bir Mersinli olarak çok teşekkür ediyorum.